Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zorlu yollardan geçme testi yapacağız. İlk aracımız Range Rover. Şimdi bataklıktan geçerken zorlanacak mı ona bakacağız. Yani genel olarak zorlanmıyor gibi, yani 13, 12, 11 bu civarlarda gidiyor şu an. Güzel, bayağı battı bataklığa. Gidiyor, evet. Güzel. Devam ediyoruz. Şu an bu part 1 arkadaşlar. Bunun devamı da gelebilir. Bu yüzden part 2'nin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Yani genel olarak güzeldi. Ortalama 13-14 civarındaydı. Gitti. 13-14 kilometre hızı. Evet. İkinci arabamız Jeep markası. Bu araç zorlanacak mı? Buna bakalım. Genel olarak birazcık şurada yavaşlayıp gireceğim. Çünkü bir bakacağım yani normal gidişatı nasıl bataklıkta. Evet. Şu an hafif bir zorlanma var. Araba sanki çekmiyor gibi. Yani bir 6 civarında gidiyor şu an. 6-7 civarında. Gördüğümüz gibi. Evet. Hafif bir zorlanma var gibi sanki yani Range Rover'a göre. Arkadaşlar sizin tercihiniz bu videonun sonunda hangi araba olacak? Bunları da yorumlara belirtmeyi unutmayınız. Evet. Eğer bu videoda güzel bir beğeni gelirse bu oyunun adını söyleyeceğim. Evet, güzel gidiyor. Yani güzel. Ama hafif bir zorlandı sanki ya. Araba çekerken bir zorlanıyor. Yani Range Rover'a kıyasla zorluk yaşadı. Yani ama gene de idare eder mi? Eder yani. Ortalaması da 6-7 kilometre. Evet arkadaşlar, bu da üçüncü aracımız Toyota Hilux. Güzel bir araç. Bakalım gerçekte de bayağı tercih ediliyor. Bakalım bu araç nasıl dayanacak. Bayağı bir şurada çamura girdim. Bataklığa. Genel olarak 10-11 civarında gibi sanki. Ama bakalım ilerleyen vakitlerde ne olur. Evet, 10 civarında şu an. Güzel. 10 civarında gidiyor. 10-11 bu civarlarda şu an. Güzel ya. Önceki Jeep markasına göre daha iyi. Ama Range Rover'ı gene de geçemedi. 10-11 civarındaydı.
Hangi araç sizin tercihinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.